Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde değişken değiştirme yöntemi ile belirsiz integral hesaplamayı anlatacağız. Y eşittir fx fonksiyonu verildiğinde dy bölü dx eşittir f üssü x ifadesine türev formu, türev formunda her iki tarafı dx ile çarptığımızda elde ettiğimiz dy eşittir f üssü x dx ifadesine de diferansiyel formu denir. Bunu belirsiz integralde sık sık kullanacağız. Örnek olarak u eşittir x kare artı dört x fonksiyonun diferansiyeli nedir? Hemen tanımdan hareketle du eşittir u'nun diferansiyeli du eşittir x kare artı dört x'in türevini yazdım. iki x artı dört dx. İşte bu elde ettiğim ifadeye diferansiyel formu diyoruz. Değişken değiştirme yöntemi integral içerisinde ifadenin belli bir kısmına yeni bir fonksiyon adı verdiğimizde buna u diyoruz. Bu yeni fonksiyon türevi integral içerisinde çarpan olarak mevcutsa kullanılan yöntemdir. Çoğu integral problemi değişken değiştirme yöntemiyle çözülür. İntegralin ilk konusunda anlatmıştık. X üzeri n dx eşittir x üzeri n artı bir bölü n artı bir artı c şeklinde bir formülümüz vardı. Yani integralde üst bir artırılır, üsse bölünür kuralı temel integral hesaplama formülü olarak ifade etmiştik. Bu temel integral hesaplama formülünün genel durumunu u üzeri n du eşittir u üzeri n artı bir bölü n artı bir artı c şeklinde ifade ederiz. Yine burada ne olması gerekir? U'nun üssü olan n sayısının eksi birden farklı olması gerekir. Yani eğer biz bir integral hesabını u üzeri n formuna dönüştürürsek kolaylıkla integrali hesaplayabiliriz demektir. dört x eksi birin altıncı kuvveti dx integralini hesaplayınız. Değişken değiştirme yönteminde ana amaç integral içerisindeki bir ifadeye yeni bir fonksiyon ismi verdiğimizde bu fonksiyonun türevinin çarpan olarak olup olmadığını kontrol etmemiz gerekir. Burada dört x eksi bire u diyelim.
dört x eksi bir. Diferansiyelini alırsak du eşittir dört x'in türevi dört. birin türevi sıfır, dört dx kalır. Burada dikkat edeceğimiz yer şudur. Şimdi integral içerisinde dört dx diye bir çarpan yok. Ama integralin özelliği neydi? Sabit çarpan integral dışına alınabiliyordu. Yani ben burada dx eşittir bir bölü dört du olarak yazabilirim. Bu şekilde bir yazım kullandığımda integral şu olur. U üzeri altı dört x eksi bir yerine u yazdım. Dx yerine bir bölü dört du yazıyorum. bir bölü dört du eşittir. bir bölü dört sabit çarpan integralin dışına gelir. bir bölü dört. U üzeri altı du olur. Ha ne olmuş oldu? Temel integral hesaplama formülüne dönüşmüş oldu. bir bölü dört başta duruyor. U üzeri dördün pardon U üzeri altının integrali U üzeri yedi bölü yedi artı c eşittir. dört kere yedi yirmi sekiz. bir bölü yirmi sekiz. U dediğim fonksiyon neydi? dört x eksi bir'di. dört x eksi birin yedinci kuvveti artı c'dir. Böylece integrali hesaplamış oldum. Ha burada tekrar söylemek gerekirse bir kısmı u dedik. Du'yu hesapladık. Sabit çarpanın olup olmadığının bir önemi yoktur. Çünkü ne yapıyoruz? Sabit çarpan daima integral dışına taşınabiliyordu. Örnek iki x artı bir bölü x kare artı x artı beşin karesi dx integralini hesaplayınız. Hemen ilk aklımıza gelen nedir? Paydadaki x kare artı x artı beşin türevini aldığımda iki x artı bir elde ediyorum. iki x artı bir integral ifadesinin payında mevcut. Yani u eşittir x kare artı x artı beş alırsam du eşittir iki x artı bir çarpı dx elde ederim. Dolayısıyla integral neye dönüşür? iki x artı bir bölü x kare artı x artı beşin karesi dx eşittir. iki x artı bir çarpı dx yerine du yazdım. X kare artı beş pardon x kare artı x artı beş yerine u yazdım. bir bölü u kare elde ettim. Eşittir. U üzeri eksi iki du bulurum. Temel kural uygularsam u üzeri eksi bir bölü eksi bir artı c. Yani eksiyi başa aldım. bir bölü u olacak. X kare artı x artı beş artı c'dir.
X artı bir bölü küp kök içerisinde x kare artı iki x dx integralini hesaplayınız. Hemen ilk gördüğüm şey nedir? X kare artı iki x'in türevi iki x artı iki. Ama payında ne var? X artı bir var. Dikkat edersek iki x artı iki, iki çarpanı parantezinde x artı bir demektir. Hemen değişken dönüşümü yazıyorum. U eşittir x kare artı iki x yazdım. Buradan du eşittir iki çarpı x artı bir dx. Yani x artı bir çarpı dx bir bölü iki du'ya eşitmiş. İntegral hesaplarsam x kare artı iki x yerine u yazmıştım. bir bölü küp kök u. X artı bir dx yerine de bir bölü iki du yazacaktım. bir bölü iki öne çarpan olarak getirdim. Du'yu da buraya yazdım. Yani bir bölü küp kök u demek u üzeri eksi bir bölü üç demektir. Küp kök u, u'nun bir bölü üçüncü kuvveti. Kesrin paydasında olduğu için üssü negatiftir. Eşittir. bir bölü iki çarpı eksi bir bölü üçü bir artırırsam iki bölü üç olur. U üzeri iki bölü üç bölü iki bölü üç artı c. bir bölü iki, iki bölü üçü ters çevirirsem üç bölü iki olur. üç bölü dörttür. Çarpı küp kök içerisinde u'nun karesi artı c. Yani üç bölü dört çarpı küp kök x kare artı iki x'in karesi artı c elde ederim. Değişken değiştirme yöntemini bir adım ileriye taşıyoruz. Değişken değiştirme yönteminin bileşke fonksiyonu üzerine uygulaması. Türevde hatırlarsak f bileşke gx'in türevini alırken yaptığımız işlem şuydu. Gx'in türevi çarpı f'in türevi de gx yazıyorduk. Bu özelliği tersine işletirsem bir integral içerisinde f üssü gx çarpı g üssü x şeklinde bir ifade varsa bu f bileşke gx'in türevi alınarak elde edilmiş demektir. Dolayısıyla buradaki kısımda şimdi bunlar üzerine örnekler yapacağız. F üssü x eksi bir bölü beş dx integralini hesaplayınız. Şimdi dikkat edersek gx fonksiyonu yerinde x eksi bir bölü beş var.
G, G'nin türevi nedir? G üssü x eşittir bir bölü beş'tir. İntegral içerisinde bir bölü beş var mı? İlk bakışta yok gibi gözüküyor. F üssü x eksi bir bölü beş dx integral yazdım. Eğer burada bir bölü beş olsaydı az önce belirttiğim kurala uyacaktı. Dersin başında demiştim ki sabit çarpanın olup olmaması bizim işlemimizi etkilememesi lazım. Neden? Çünkü sabit çarpan integral dışına alınabilme özelliği vardı. Ha, dolayısıyla buraya bir bölü beş yazdığımda dış tarafa beş çarpanı eklersem ifadeyi değiştirmemiş olurum. O halde verdiğimiz temel formu elde ettik mi? Evet. beş çarpı f x eksi bir bölü beş artı c'yi elde ederim. F bileşke gx artı c'yi elde ederim. F üssü eksi kök x bölü kök x dx integralini hesaplayınız. Gx fonksiyonu yerinde eksi kök x var. G'nin türevini aldığım ne elde ederim? Karekök x'in türevi bir bölü iki kök x'ti. Eksi bir bölü iki kök x dx elde ederim. Yine az önceki örnekte olduğu gibi sabit farkıyla ifadeyi elde etmiş oldum. Neden sabit farkıyla? F üssü eksi kök x var burada. Çarpı eksi bir bölü iki kök x dx olsaydı ifade tam olacaktı. Ama ne yazmış oldum buraya? Eksi bir bölü iki yazmış oldum. İntegral önüne eksi iki çarpana getirirsem ifade aynı ifade olmuş olur. Ha, dolayısıyla f üssü gx çarpı g üssü x dx ifadesi f bileşke gx yani f eksi kök x olarak elde edilir. İntegral önündeki eksi iki çarpanı da yazarsam işlemim tamam olmuş olur. Örnek fx eşittir x çarpı f üssü x kare artı bir dx. f bir eşittir f beş, o da eşittir on ve f iki eşittir altı ise f iki kaçtır? Önce integrali biraz inceleyelim. X çarpı f üssü x kare artı bir dx. Burada hemen dikkatimizi çekmiştir. Gx fonksiyonu olarak x kare artı bir var. G üssü x fonksiyonu nedir? iki x'tir. Az önceki örneklerde yaptığım gibi integrali şöyle ifade edelim. Büyük fx eşittir iki x çarpı f üssü x kare artı bir dx. İntegral içerisinde iki çarpanı yazdım. Dışarıya bir bölü iki yazıyorum. Ha, dolayısıyla ne elde etmiş oldum? Büyük fx eşittir bir bölü iki çarpı f x kare artı bir artı c elde etmiş oldum.
Önce x yerine bir yazayım. Büyük f bir eşittir. X yerine bir yazıyorum. bir bölü iki çarpı f iki artı c. Büyük f bir on. f iki altı, yani on eşittir. üç artı c ifadesinden c eşittir yedi bulurum. Yani büyük fx eşittir bir bölü iki çarpı f x kare artı bir artı yediymiş. Şimdi f iki hesaplamak için x yerine iki yazarsam f iki eşittir bir bölü iki f beş artı yedi. f beş on. Yarısını alırsam beş. yedi daha on iki.